Selamünaleyküm kardeşlerim, abilerim. Yeni videoma hoş geldiniz. Videolarımda kardeşlerim diyorum ya, şimdi büyüklerimiz de tabii bizi, bizi de izliyor. Hepimiz Müslüman kardeşiyiz. Dolayısıyla o manada ben kardeşlerim diyorum, bilginiz olsun. Ben şimdi ne yapıyorum? Yavruları çıkardım. Şöyle tek tek onların bakımını yapıyorum, tarıyorum onları. Mesela bunun, bu yavrunun, bakayım nasıl çıkıyor. Hı. Bu yavrunun kafası sertleşmiş böyle. Şey, tüyleri ıslanmış ıslanmış kurumuş böyle. Onu birazcık böyle çözelttim diyeyim size, yumuşattım. Annesi böyle yalıyor ya onları. Ya da ben onlara mama veriyorum şimdi ara sıra. Haşlanmış yumurta, peynir, yoğurt. Böyle karıştırıyorum onu. Kafama göre böyle güzel karışımlar yapıyorum. Heh. Bu da küçük yavrularımızdan. Bu diğerlerine göre pek gelişmemiş. Tamam, bunda şu anda bir şey yok. Bir de kene de vardı biliyor musunuz bir tanesinde. Heh. Yani böyle tüyleri de yumuşak oluyor hayvan. Rahatlıyor şu tarakla taradığınız zaman var ya. Nasıl çıkıyor ondan kamerada bakalım sana. Heh. Şimdi bunu yerine koyalım, diğerine geçelim. Ondan sonra tavukları göstereceğim. Yeni tavuklar aldım. Siyah kar yağdı ispenç. Heh. Heh. Bak ısındı birazcık da. Şimdi bir tane erkek vardı, kendim ayırdım, onu getirdim. Şimdi bunun şöyle bir yüzüne doğru bakalım. Evet, gözlerinde bir şey yok. Bak buralar hep sertleşmiş böyle. Katı katı olmuş böyle mamadan dolayı. Böyle bakman lazım işte yani. Şöyle taraman lazım. Kene varsa onları alman lazım. Abi şöyle bir daha bakacağım ya. Video çünkü var ya, kötü çıkarsa bir daha çekmek zorunda kalmayalım. Beni biliyorsunuz abi, bir başlatıyorum videoyu. Bitene kadar devam. Hı. Dur bakayım, dur bakayım. Şöyle altına doğru da bakalım. Heh. Bu tarafa doğru da dön. Heh. Aferin oğluma. Tamam.
Şimdi başına doğru dur. Yavaşça. Hı. Bu açımız nasıl? Güzel. Şimdi diğerini de getirelim hemen. Hı. Bakın bu yavruyu, bakın kafası nasıl olmuş. Bak görüyor musunuz? Islanmış ıslanmış kurumuş hep. Şimdi bunu da hemen bakımını yapalım. Açılıyor böyle. Birbirine yapışan tüyler açılıyor. Bak buna beyazı bol diyorum ben. Bunun beyazı bir değişik. Bu da gelişmeyenlerden. Yani az emenlerden. O bir tane vardı. İlk gözünün üstünde böyle ufak bir şey var. Annesi ısırmış onu. Çok küçük, böyle küçük nokta kadar bir yara var. Kabuk bağlamış. Ona krem sürdüm işte. Bak hiç sesleri çıkmıyor bak. Bakayım şöyle sana, dur. Nasıl pis yapmışsın lan kendini böyle. He? Desene annem beni temizlerse temizleniyorum. Temizlenmezse nasıl temizleneceğim ben kendi kendime? Ben daha büyümedim ki. Ben daha otuz üç günlüyüm de. Hı. Hı. Şöyle dön bakayım. He. Hı. Aferin kızıma. He. Bak bak kuyruğunu sallıyor. Kuyruğunu sallıyor, tamam sorun yok bak.
Kuyruğunu sallıyor. Tamam, keyfim yerinde. Sıkıntı yok diyor. Kaç tane yaptık lan? O gözü üstü yaralı olanı ben yapmıştım. Erkeğe yaptık iki. Bunu yaptık üç. Ha, bir tane onu yaptık. dört işte herhalde. Tamam ya. Hepsini yaptım. Yani ben hepsini yaptım. Videoya çekmediğim bir tane var herhalde. Hadi gelin biz şimdi kameramızı alalım gidelim abi. Ayağında kondura. Kral ne yapıyorsun ya? Kral. Nasıl kapıdan bakıyor bak. Ya bunlar var ya sabaha kadar beni çileden çıkartıyorlar ya. Ulan iki kat tahta çakmışım oradan şey yapıyorlar. Bak kıskançlığın alemi yok. Queen Hanım. Şöyle çek şu götünü az. Heh. Şu yavruyu koyacağım içeri. Almayacağım daha, almayacağım. Almayacağım. Bakın hemen size. Ula yedi dakika olmuş ha. Bakın hemen şimdi size şeyi göstereceğim. Yeni aldığım tavukları. Köpeklerden ayrılamıyorum ki. Baksana şunların tatlılığına. Sana demedim tatlı diye. Bak bu bebekleri dedim. Bakın siyah kar yağdı. Tavuklu horozumuz. Abi videoda böyle ufaktan renklerde görüntü bozukluk olursa kusura bakmayın. İzleyeceğim, öyle paylaşacağım. Böyle baktım ki hani çok absürt bir şey yok, paylaşacağım. Bakın bu tavuğumuzun siyahı bol, tamam mı? Güzel bir abimizden aldık bunu. Ona da buradan selam olsun. Benim hemen yan tezgahımda iki tane abi var. İsmini bana söyledi de ben unuttum vallahi. Şu anda video çekince pek böyle aklım yerinde olmuyor. Hatta dedi ki aldığım kişiye, o benim yanımdaki abi. Sen dedi ver onun dedi. İstediği fiyata ver o tavukları. Ben dedi onun videosunu izledik, izledikçe hoşuma gidiyor benim dedi. Yani güzel fiyata aldık yani, Allah razı olsun. Bak buradan da ona çok teşekkür ediyorum. O iki abime de çok teşekkür ediyorum. Bunları zaten bir önceki videomda, tavuk pazarı videomda çekmiştim. Tavuk çok güzel. Tavuk çok uysal. Gel bakayım şöyle. Bunlara birer maşallah alırım.
Bunlara bak abi, kendi haline bıraktığım, sıkmıyorum onları, ortama alışsınlar diye. Rahat rahat geziyorlar. Horoz birazcık benden kaçıyor. Tavuk çok, tavuk uysal. Horozlar zaten öyledir ya, biraz böyle agresif, hırçındır. Bak, zıplaya zıplaya kaçıyor yani benden. Onda biraz beyazı bol. Aslında yüzde elli, elli diyemeyiz de yüzde elli beş, yüzde altmış beyaz. İşte yüzde kırk, yüzde kırk beş de siyahını diyebiliriz. Hiç fark etmez. Şu tavuğa bakarsınız beyaz horozu da vurabiliriz kardeşlerim. Böyle beyazı bol tavuklar alabilmek için, yavrular alabilmek için. Tabii şu anda daha var yani. Bu tavuk bir ay, bir ay sonra yumurtlar benim tahminimce. Abi siyah beyaz yapacağım full ya. Benim bak siyah, bak siyah tavuk olur, beyaz olur. Ondan sonra böyle siyah beyaz olur. Yani siyah ve beyaz tonlarından olacak. Açtığın zaman hayvanları bir sıkıntı da yaşamazsın abi. Full karışık gezsinler. Hem de çok güzel gözüküyor bahçede yani, anlatamam size. Ben böyle balkonun penceresinden böyle baktığım zaman onlara böyle net bir şekilde nerede olduklarını görebiliyorum. Kapak fotoğrafını nasıl yapalım ya? Şuradan şöyle bir tane alsak nasıl olur? Bakalım, duruma göre ayarlarız. Şu tarağı da şuraya yerine koyalım. Diğer tavuklarım da burada kalanlar. Ben size dedim bak satacağım dedim, üzülmeyin dedim. O öbür karışık renkleri. Yeni tavuklar alacağım dedim bak. Bir artı bir siyah karyağı da aldım. Daha da alacağım inşallah. Böyle güzel güzel insanlardan denk gelirse alacağım ben. Herkesten ben tavuk almıyorum. İstediği kadar güzel olsun, istediği kadar ucuz olsun. O aldığın kişiden böyle nasıl, nasıl olması lazım biliyor musun? Benim gibi üretim yapıyor olması lazım. Böyle alsatçı kişiden tavuk alıp ben böyle kümesime sokmam. Onu üretmem yani. Soksam bile üretmem. Mesela ne yaptım? Bak bu, bu kümese çok hayvan girdi çıktı. Hep sattım ben, sahiplendirdim. Kendi yavrularımı sahiplendirdim. Çünkü niye? Tek renge geçme düşüncem vardı. Bak şu beyaz horozdan zarar gelmez mesela. Şu porselen tavuktan zarar gelmez. Blue'lar da çok güzel aslında ama ya bakalım duruma göre işte. Baksanıza şu horozun güzelliğine. Baba yavru köpeklere bak. Havlıyorlar.
Yani tam olarak anlatmak istediğim size. Şu an bak iki tane var, az var. Şöyle beş on tane olduğunu düşünsenize. Görselliği muhteşem yani. Yani bahçeye uyumu mu desem aslında, böyle yeşil yapraklara, sarı kuru böyle sonbahardaki yapraklara. Hani toprağa böyle uyumlu yani. Yani zıt renkler olduğu için belki de çok güzel gösteriyor şeyi, tavukları. O siyah beyaz çok güzel gözüküyor. Yani siz ne demek istediğimi anladınız az çok. Tavuklar bu ara böyle kaçıyorlar benden niyeyse ya. Onlar da haklı. Çok eksildiler. Böyle yarım kaldılar. E, yeni tavuklar da girdi. Bir de şimdi köpeklerle ilgileniyorum. Onlarla fazla ilgilenemiyorum. Yemini suyunu ver, tamam. Hayvanın ilgiye ihtiyacı var. İlgilenmen gerekiyor. İlgilenmeyince böyle kaçıyor senden yani. Kardeşlerim videoyu da burada bitirelim. Hava güneşli diye bak güzel bir video çektik inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.